A B C Matik Aşk ve Gözyaşı'nı sunar.
İyileşeceksin Meyra, ölmeyeceksin. Bunların hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Bütün bunların hepsini unutacağız. Bana bak. Her şeyi konuşacağız. Ne oldu, nasıl bu hale geldik? Bundan sonra hep yan yana olacağız.
Beni bir daha asla bırakma. Asla.
İyi misin Meyra? Hadi gel. Sen niye geldin ya buraya?
Emin babanın yardıma ihtiyacı vardı. Ya muhtar adayı ya. Aksvadi için organik pazar projesi varmış. Projeden bana bahsedememiş. Normal. E, rakibi de bir vaat verdiğini tutamıyorsun diye alt etmeye çalışıyormuş. Eda mesaj attı.
Ne?
Ne yapsaydım yani? Ailem benimle iletişime geçiyor diye kızamazsın Selim. Yani ben de basit bir pazar projesi için adamın yani seçimleri kaybetmesine göz yumamazdım. O yüzden. Ama diğer adamı görmen lazımdı. Bak elime mikrofonu aldığımda resmen babana o bile oy verecekti. Öyle bakıyordu.
Burada var, burada var. Gelin. Aa, ne?
Ya sen ne yapıyorsun? Kurban ol.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür kızım. Çok korktuk, çok korktuk evladım. Bu ne?
Ay, ay vallahi. Ay aklımız çıktı yavrum. Ay tamam. Çocuk çok üşüdü. Ah kuzum hadi içeri girin hadi.
Hadi hadi.
Dondu çocuk ya. Gel, gel yavrum gel, gel. Gel geç. Hemen. Hemen sarıp sarmalayın çocuğu.
A B C Matik Aşk ve Gözyaşı'nı sundu.